Arkadaşlar merhaba, hepiniz Halil Kaya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Stone Karavan'ın yeni üretim serilerinden bir tanesi olan 2012 kasalarda Crafter, Volkswagen Crafter aracının aynı zamanda bu kasayı Sprinter grubu da kullanıyor. Aynı PSA'larda olduğu gibi ortak kasa olan bir araç. Bu o serinin en uzun araçlarından oluyor. Bu aracın iç uzunluğu şoför mahallinin arkasından arka koltuğa kadar 4.40'lık bir alan oluşturuyor. Bu araç da yine aynı şekilde Stone kalitesine yakışır şekilde içerisindeki kullanışlı, zarif ve bir o kadar sağlam malzemeleri sağlam bir işçilik ve güzel emekle birleştirerek güzel bir tasarım oluşturmaya çalıştık. Bu seferki araç diğerlerine göre biraz daha böyle koyu renk ağırlıklı, asil duran bir duruşa sahip. Birazdan zaten size onları içeri geçtiğimizde detaylı olarak gösteririm. Her zaman olduğu gibi ilk olarak bu taraftan size anlatarak başlamak istiyorum. Klasik olarak her aracımızda kullandığımız, kaliteden ödün vermediğimiz tentemizden Thule Omnistar'ın tentesini kullandık. Bu araçta da 4.25'lik bir tenteye sahip ve aynı şekilde mistik kumaş olmasından kaynaklı yaz günlerinin altında klimalı bir kumaş etkisiyle rahatlıkla serin bir arabanın ön tarafında konaklama yapabileceğiniz bir tente sizi karşılıyor. Hemen tentenin alt tarafında iki tane dış aydınlatmamız bulunuyor. Araç uzun olmasından kaynaklı biraz daha dış aydınlatmayı bu kısımda fazla tutmaya özen gösterdik. Bu arada ikisinin anahtarı da ayrı şekilde, yani istediğiniz zaman sadece ön veya sadece arkayı yakabileceğiniz şekilde bunu dizayn ettik. Aracın hemen dış tarafında bu tarafa bakan cephede iki adet cam bulunuyor. Bu kısımda 90'a 45 90'a 45 olmak üzere Dometic'in S4 birinci sınıf kalite camlarından yine tercih ettik. Çünkü bunlar sınıfında gerçekten ısı yalıtımı olsun, perdesindeki alüminyum yansıtma özelliğinden kaynaklı vesaire birçok kısımdan kendini marka olarak öne taşımış bir malzeme. Zaten birçok karavan piyasasındaki kişiler bunlara aşinadır. Hemen bu kısma geldiğimizde genel yaşam alanı olan bölgede daha rahat kullanabileceğiniz şekilde buraya sahil duşunu, daha doğrusu sahil duşu aşağı tarafta hemen burada jaklı sistem Reisch markasının Alman ürünü bir sahil duşu. Hortumlu sistem duşları kullanmadığımı, neden kullanmadığımı önceki videolarda zaten size belirtmiştim. Hemen üst tarafında aracın su dolum kapağı yer alıyor. Burası kilitli şekilde herhangi bir dışarıdan ilave müdahale izin vermeyecek şekilde yine bu da Barbie markasının kaliteli bir ürünü. Bu araçta arkadan itiş olmasından kaynaklı su deposunu aracın altına koyduğumuzda çok düşük litre alabiliyorduk. Bu sebeple de aracın su deposunu altına koymak yerine iç tarafına koyarak daha yüksek hacimde su depolama alanları kazanmış olduk. Aracın altına koyduğunuz su depolarında neden bu araçlarda olmuyor? Çünkü akış, daha doğrusu arkaya şaft aktarmasından kaynaklı arada ciddi bir şaft koridoru oluşuyor ve kenarlarda kalan boşluklar da yeterli alanı oluşturmuyor. Ve birçok kişi bilir, ben aracın olabildiğince orijinal yüksekliğinin dışına, daha doğrusu alçaklığının dışına çıkmayı pek tasvip etmememden kaynaklı arabanın altından herhangi bir depo gözükmeyecek. Yani arabanın orijinalindeki kullanımını neyse aynı şekilde dikkat etmeden kullanabileceğiniz şekilde tasarlamaya çalışıyoruz. Su deposunu hemen burada içeride yer alacak şekilde 180 litrelik bir temiz su deposu olarak kullandık. Aynı zamanda bunu belli derecelerdeki soğuk havalarda da kullanmanıza imkan sağlayacak. Çünkü dışarıda olan depolar daha kolay donmasından kaynaklı böyle bir avantaj sağlamış olduk. Aracın diğer tarafına geldiğimizde hemen bu aracın mutfak kısmı diğer modellerden yine farklı olacak şekilde normalde kapı tarafına konumlandırılmıştı. Fakat burada yatak bölümünden hemen sonra orta koridorda olacak şekilde ayarladık. Çünkü zaten içeriki tasarıma geçtiğimizde gösteririm. Biraz daha duş kısmını değiştirerek arabanın içindeki ferahlığı da arttırmış olduk. Hemen burada yine aynı şekilde 90'a 45'li Dometic'imizin bir camı mevcut. Buraya geldiğimizde Elektrik girişimizi hemen buraya konumlandırdık. Hemen yan tarafında da Veil markasının 13 litre gazlı ve elektrikli ısıtıcısının baca çıkışını burada görebilirsiniz. Evet, klasik karavan girişimizin o meşhur video kısmını yapalım. Kayar kapıyı açtığımızda ilk olarak bizi alandaki darlığı tamamen yok etmesi kaynaklı şoför mahallinin hemen arkasında olan kısma banyo kısmını yerleştirdik. Hemen şurada da sağ ön koltuğu dönerli şekilde yaparak buradaki oturma kısmındaki alan sayısını arttırmaya çalıştık. Hemen burada şöyle göstereyim. Gayet ferah ve rahat şekilde duş alabileceğiniz bir duş alanımız yer alıyor. Aynı şekilde kapattığımızda hemen burada bir buzdolabımız. Bu kısımları isterseniz içeriden anlatayım, daha detaylı bir şekilde gösterebilirim. Araca girdiğimizde hemen burada mutfak kısmının hemen karşısında yer alan koridorda da yaklaşık 55 santimlik bir koridor genişliğiyle bize ferahlık sağlayan masa grubunu hemen buraya yerleştirdik. Buradaki oturak kısmı arkasındaki sırtlık var. Diğer taraftaki oturak kısmında normal puf minder mantığında sırtlıksız bir şekilde müşteri talep etmişti. Hemen bu masa kısmından anlatacak olsam hemen yan tarafında buradaki ışığı ve tavandaki bu arada hekilerin tamamı aydınlatmalı hekiler olarak MPK'nın hekilerini kullandık. Bu şekilde açarak herhangi bir yere kalkmadan masada muhabbetinizde burada 220 prizleriniz, hemen yan tarafında USB soketlerinizin olduğu Type-C ve Lightning olarak birkaç farklı çeşitte USB size imkan sağlayan Vestax markasının halojen free prizlerini kullandık. Hemen bunun yan tarafında hem buradan hem de dışarıdan rahatlıkla erişimi sağlayabilmesi amaçlı bu kısma dış aydınlatmaların çiftli anahtarını yerleştirdik. Aynı zamanda bu oturak kısmını şöyle basit bir şekilde aşağı indirdiğinizde sadece sırt minderini buradan sökerek burada yaklaşık 1.90'lık bir tek kişilik yatak alanının kolaylıkla oluşmasını sağlıyor ve kaldırması da aynen kurulması kadar bir o kadar basit. Aldığınızda direkt olarak burada tekrar sohbetinize ve yemeğinize devam edebileceğiniz bir masa haline gelmiş oluyor. Aynı zamanda mutfağın bu tarafta olmasından kaynaklı da buradan erişimi de kolaylaştırmış oldu. Bu kısma geldiğimizde tavanın ortasında 40'a 40 az önce bahsetmiş olduğum bir heki yer alıyor. Yine burada bu arada arabada kullanmış olduğum, zaten birçok kişi bilir bunu. Kullanmış olduğum tüm ürünler tamamen karavana özel üretilmiş ürünler. Yani karavana benzeyen malzeme grupları veya daha böyle ev tipi olan ürünlerin hiçbiri bu araçta kullanılmıyor. Aynı şekilde buraya geldiğinizde kamerayı biraz daha yanaştırayım, öyle göstereyim. Bu kısımda bir adet Thetford'un ikili ocağı yer alıyor. Bu kendi iç havuzu olmasından kaynaklı yemek taşma durumlarında karavanın içine olası bir yemek taşması vesaire durumlarda arabanın kirlenmesini engelleyecek bir iç havuzu yer alıyor. Aynı zamanda arkasındaki siperlik sayesinde olası bir ısınma, fazla ısınma ve üzerine çoğu karavanda bunu çokça görüyoruz. Normal ev tipi kullananlarda ciddi sıkıntı oluşturuyor. Tencereye koyduğunuzda ateşin yayılarak arkadaki malzemeye ve tezgahın herhangi bir kısmına zarar vermesini engellemiş oluyoruz. Bu arada bu kullanmış olduğumuz tamamen masif ahşaptan oluşan bir tezgah ve üzerinde Multicraft bir boya yer alıyor. Çekiç darbelerine kadar dayanıklı bir malzemeyle kaplandı. Bu kısma geldiğimizde burada Thetford'un yine Black serisinden olan gayet büyük bir evyesi yer alıyor. Bu arada kullanmış olduğumuz muslukları önceki videolarda zaten bahsetmeye çalışmıştım. Ben hepsini olabildiğince sınıfın önde gelen markalarından kullanmaya çalışıyorum. Çünkü karavan muslukları biraz basınçlara dayanamıyor veya yakın zamanda hareketten dolayı çabuk deformasyona uğrayabiliyor. Burada yine aynı şekilde bir Grohe'nin musluğunu kullandık.
Hemen burada mutfak kısmının önünde çalışan kişinin daha ferah bir şekilde çalışmasını ve bu aracın buradan rahatlıkla arka yatak kısmından sirkülasyonu sağlayarak ferah bir şekilde kullanım imkanı sağlıyor. Aynı zamanda burada sinekliğimiz ve tamamen blackout şeklinde olan Dometic'in arkası alüminyum kaplı olan bir perdesi yer alıyor. Kolaylıkla açtığınızda hemen bu kısma geliyorum. Burada Renault'un şu an üzerinde etiket var. Aracın birçok kısmındaki bu arada etiketleri sökmedim. Çünkü müşteri bunları geldiğinde genelde yeni araç aldığınızda bunlar güzel bir zevk verir insana. O sebeple onları müşteriye bırakıyoruz. Burada bir Renault'un tüm elektrik akımlarının kontrol edildiği bir panel yer alıyor. Araba şu an ne kadar şarj alıyor, fazladan yani tüketen, örnek veriyorum bir buzdolabı 5 amper, diğer ışıklar 5 amper. Onlardan arta kalan, yani şu an güneş paneli tüm sistemler çalıştığı halde halen daha 2 amperlik bir elektrik üretebiliyor. Bu arada aracın tavanında 310 amperlik bir panel, monokristal pörç yapıda panellerimiz bulunuyor. Hemen bu kısma geldiğimizde burada mutfak kısmının altındaki ambiyans ışığı ve aynı şekilde dolabın altındaki ambiyansı açıp kapamaya yarayan bir ışık anahtarımız yer alıyor. Inverter'ımız yine aynı burada bu şekilde bastığınızda uzaktan kontrol şeklinde inverter'ı kullanabiliyorsunuz. Hemen burayı kapattığınızda inverter'ı direkt devreden çıkarmış oluyorsunuz. Hemen o kısmın altında temiz su ve kirli su depolarının yüzde olarak doluluk oranları ve altında akü voltajını gösteren bir kısım. Burada yine bir 220 prizimiz, aracın zaten birçok kısmında olabildiğince herhangi bir uzatma çekmeden ihtiyaç duyduğunuz her yerde kullanabileceğiniz enerji alım noktalarını bolca kullanmaya çalışıyoruz. Burada USB soketlerimiz ve altında hidroforun rahatlıkla açılıp kapanmasını sağlayan bir kısım yer alıyor. Hemen aşağı tarafında da Veil'in sıcak su ünitesinin aynı zamanda burada gaz ve normal 220 elektrikle kullanabileceğiniz bir kontrol paneli yer alıyor. Hemen mutfağın yan tarafına geldiğimizde mobilyanın rengiyle kaplanmış olarak vaziyette 138 litre olması lazım. Thetford'un bir buzdolabını, tamamen 12 volt sistemde çalışan bir buzdolabını görüyoruz. Gayet ideal bir buzluk kısmı ve çekmecelerinden tutun da her şeye kadar gayet sizin ihtiyacınızı uzun dönemde bile karşılayabilecek bir buzdolabı karşılıyor sizi. Hemen burada dokunmatik olarak kullanabileceğiniz derece ayarı, buzluğun derece ayarı gibi birçok fonksiyona buradan erişebiliyorsunuz. Hemen üst tarafında da buzluk, yani burada diğer depolama alanlarında kullanabileceğiniz malzemeleri buraya kullanabiliyorsunuz. İhtiyaç durumunda tabii bu kısımlara biraz daha dolabı alçaltarak buraya normal 12 voltluk gazla çalışan bir fırın daha monte edebiliyoruz. Hemen bu kısımda da zaten direkt duşun az önce görmüş olduğunuz ışığını direkt buradan açarak duşa giriş yapabiliyorsunuz. Şu kısımlara geldiğimizde burada yine aynı şekilde dolabın mutfak kısmının üst tarafında ciddi bir depolama alanı yer alıyor. Aynı şekilde altına geldiğinizde de birçok çekmece sizi karşılıyor. Şimdi size diğer çekmecelerin içini nasıl kullandığımızı biraz olsun göstermeye çalışayım. Lavabo evresinin hemen aşağı tarafına geldiğimizde burada bizi LPG tankımız karşılıyor. Avrupa standartlarında Aygaz'ın bir tüpünü kullandık.
Hemen yan tarafında olası bir kaçak durumuna karşı tahliyesini sağlayabilecek iki tane valfimiz bulunuyor. Hemen burada ufacık bir kaçak dahi olsa uyarıp önlem almanızı sağlayacak bir gaz sensörünü buraya yerleştirdik. Olası bir kaza anında veya tüpün sarsıntıya çok fazla girmesi durumunda gazın tamamını kesecek crash sensörümüz, gaz filtremiz ve aynı şekilde tüm gaz borularımızı burada Truma'nın kendi vanalarını kullanarak tamamen bakır borulardan oluşacak şekilde yaptık. Bu arada su tesisatının tamamı şurada görmüş olduğunuz gibi pirinç pnömatik sistemlerle Veil markasının su tesisat ürünlerini kullanarak yapıldı. Bu sayede herhangi bir donma tehlikesine karşı da ciddi sağlamlık olabiliyor. Aynı zamanda bu kullanmış olduğunuz şuradaki malzemeleri tekrar göstereyim. Sıcak su normalde 70-80 derecelere çıktığında normal kullanmış olduğunuz borularda çatlamalara veya formlarını kaybedip büzüşmeye neden olabiliyor. Bu borularda herhangi bir şekilde öyle bir durumla karşılaşmanız mümkün değil. Kullanmış olduğumuz su ısıtıcı markasının kendi ürünleri olan İtalyan malı malzemeler ve cidden kalitesini ve parasını hak eden ürünler. Burada tüpün de bağlantısı aynı şekilde Truma'nın kendi hortumuyla beraber yapıldı. Burada mutfağımızın hemen altında çekmecelerimizi buraya kaşıklık olarak kullanabileceğimiz, aynı zamanda altında da birçok depolama alanını burada kullanmış olduk. Hemen bu kısma geldiğimizde bir tane çift kapaklı bizi depolama karşılıyor. Burayı açtığınızda burada daha dikey çöpünüzü vesaire diğer kutularınızı depolayabileceğiniz bir alan yer alıyor. Hemen şurada da tüm arabanın enerji sisteminin tamamını tek bir bolt şarter yardımıyla inverter vesaire tüm sistemi arabayı kullanmadığınız zamanlarda komple kapatarak bu anahtarı yanınıza aldığınızda sizin dışınızdaki tüm kişilerin erişimini engellemiş olabileceksiniz. Aynı şekilde burada da tüm tesisatın olası bir tamir durumuna karşı buradaki hatlar sayesinde arabanın kaza durumunda kaportasının içine yerleştirilmediği için daha korunaklı bir bölgeye yerleştirmiş olduk. Mutfak kısmında da anlatacaklarım bu kadar. Yukarıdaki dolaplarda şöyle göstereyim. Zaten kendiliğinden kapanıyor. Herhangi bir ses ve gürültü uyuyan kişiyi rahatsız etmeyecek şekilde. Bu arada kullanmış olduğumuz tüm menteşeler de yine sınıfının önde gelen markası Hafele ürünün gruplarından oluşuyor. Aynı şekilde hemen şuraya geldiğimizde de burada da güzel bir led aydınlatmamız masanın tamamını güzel bir şekilde aydınlatmayı sağlıyor. Hemen buraya geldiğimizde de şurası biraz süngere takılıyor. Az önce yaparken biraz şey yapmışım, geniş bağladım. Buradan arka depo kısmına erişerek burayı kiler olarak kullanabilirsiniz veya uzun malzeme depolayacağınız zaman arabanın koridorunu da rahatlıkla kullanarak bagaj kısmından yükleme yapmanıza olanak sağlıyor. Tekrar burayı kapatalım. Gelelim yatak kısmına. Yatak kısmında normalde bu arabalar ciddi bir yukarıya doğru çıktığında daralıyor ama biz aracın en geniş noktasında baz alarak 176 santimlik bir yatak alanı oluşturduk ve şu cam boşluğunun içine giren kısmı kullanarak da ortalama 180 santimlere ulaşan bir yatak alanı sağlamış olduk. Aynı şekilde onun da üst tarafında bolca depolama gözü mevcut. Aynı şekilde arkasında ve diğer tarafta. Bu arada hemen her iki tarafta da kullanılabilecek şekilde bu arada buradaki ışın aydınlatması direkt altında, altında USB soketleri ve 220 prizimiz yer alıyor.
Hemen burada da bu arada arka kapıdaki çift camların olduğu, bunlar normal arabanın kendi camlarıydı. Biz bunları olabildiğince görsel hale getirerek ve yalıtımla kaplayarak uyuyan kişinin en azından yattığı hizadan herhangi bir soğuk almasını engellemeye çalıştık. Daha sonra bunlara perde takarak da tamamen burayı konsept ve güzel bir hale getirebiliriz. Burada da aynı şekilde yukarıda ikili bir anahtarımız yer alıyor. Anahtar sayesinde dolap altındaki bu ışığı ve hekiyi direkt kontrol edebiliyoruz. Herhangi bir kalkıp basma ihtiyacı olmadan direkt başucundan kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde altında 220 ve USB soketlerinin yer aldığı tamamen Vestax grubunun ürünleri yer alıyor. Bu arada bu oturak gruplarının altında kalan bu kutuları da tamamen depolama alanı olarak kullanabiliyor müşteri. Bunların altında da ciddi bir yüklük olarak kullanabileceğimiz bir depolama alanı kalmış oldu. Bu kutuları rahatlıkla buradan kapağını kaldırdığınızda altına erişebiliyorsunuz. Aynı şekilde yükseklik masa ayarlı, daha doğrusu yükseklik ayarlı masa ayağımız burada. Şimdi arka kısma geçelim. Arka kısma geldiğimizde normalde kapıların kendi orijinal kaplamaları vardı. Fakat bu kaplamalar deformasyona uğramasından ve içerideki yapıya uymamasından kaynaklı içerideki mobilya ve görsel bütünlüğünü sağlamaya çalıştık. Aynı zamanda aracın kendi alt döşemesindeki fonksiyonellikleri de kullanmaya çalıştık. Burada yine aracın kendi depolama gözlerini görebilirsiniz ve kapı kolları olsun, onları birçoğunda orijinali bozmadan bu şekilde kullandık. Hemen bu kısma geldiğimizde tentemizin açma kolunu buraya yerleştirdik. Hemen burada bu kutuların bu arada ikisinin içinde de bu kısmın tamamında elektrik ünitesine erişebileceğiniz ve buradan boiler'ın kışta, yani çok soğuğa geldiğiniz zaman da buradan tahliyesini sağlayabileceğiniz bir vana yer alıyor. O vana sayesinde herhangi bir aracın altına eğilme olmadan kolaylıkla su deposunun, daha doğrusu sıcak suya giden deponun tankın içindekini tamamen boşaltabiliyorsunuz. Aynı zamanda hemen yan tarafta da araçtaki tüm tesisatların numaralandırılmış şekilde olan sigortaları, birazdan oraya eğilip onu size gösteririm. Numaralandırılmış şekilde olan tesisat var. Örnek veriyorum, bu ışığa gelenin 1 numara, ön taraftaki buzdolabına gidenin 7 numara gibi birçok numaralandırma sistemiyle olası bir tamirat ve arıza durumunda, yani oraya bizim intikal etme süremize kadar ki müşterinin herhangi bir şekilde orada mağdur olmamasından kaynaklı böyle tesisatı bilmeyen kişinin bile rahatlıkla erişim sağlayabileceği bir sistem oluşturduk. Bu arada aracın bu kısmında yer alan tesisat ünitelerinde ciddi bir kalite söz konusu. Araç sahibinin isteği üzerine 2 adet Victron Enerji'nin jel aküsünü kullandık. 2 tane 100 amperden 200 amperlik bir lityum batarya, pardon jel değil, lityum batarya kullandık. Lityum batarya sayesinde de yüksek deşarj ve şarj imkanları sağlayarak kısa konaklamalarınızı dahi 1 saatte 100 amperlik gibi bir şarj yapma imkanı size sunuyor. Aynı zamanda orada birçok kısımda kullanmış olduğumuz grubun, zaten birçoğunuz bunu aşinadır. Victron ürünleri ve Renogy grubunun ürünlerinin tamamen sınıfın önde gelen markalarını tercih ettik. Burada bahsetmiş olduğum Veil grubunun ısıtıcısı yer alıyor. Hemen burayı kapattığımızda diğer kısma geldiğimizde burada tamamen bu kısmın altında hidrofor ve su vanalarının olduğu kısımlar yer alıyor. Herhangi bir arıza durumunda ne kadar böyle bunu olmayacak şekilde yapmaya çalışsak da olduğunda bu kapağı üzerinden kaldırarak rahatlıkla bunun altına erişebileceğiniz bir alan yer almış oluyor. Su deposu da orada yalıtımlı bir şekilde herhangi bir soğukluktan en az etkilenecek şekilde buraya konumlandırdık. Arkasında kalan buraya da orada ufak bir alan kalmıştı. Orayı da buraya depolama olarak kullanabileceğiniz şemsiye veya böyle halat vesaire koyabileceğiniz bir yer haline getirmeye çalıştık.
Bu arada zaten iki ünite arasında yer alan kısımda da ciddi bir depolama alanı yer alıyor. Kullanmış olduğumuz hidrofor da Veil grubunun. Araçta zaten suya dair birçok ürünü Veil markasından tercih ettik. Bunun sebebi zaten böyle karavan yaşamına geçtiğinizde ufacık seslerin bile, örnek veriyorum siz uyurken arkanızda böyle birden böyle bir ciddi sesle böyle çekiç vurur gibi çalışan hidroforlar kaliteyi düşürebiliyor. Ama Veil grubu gerçekten bu konuda bizi fazlasıyla tatmin eden bir marka. Kullanmış olduğu hidroforlar inanılmaz sessiz. Aynı şekilde kullanmış olduğu tesisatlar vesaire derken o ekosistemi tam anlamıyla bütünleştirdiğinizde mükemmel bir ekosistem haline gelmiş oluyor. Bu araçta da onu kusursuz bir şekilde uygulamaya çalıştık. Aracın zaten yalıtımına dair birçok kısmında, daha doğrusu tavanda, duvarda ve zeminde ciddi soğuklarda sizi rahatlıkla konaklama imkanı sağlayabileceğiniz, hatta şu an ciddi sıcak var. Zaten video çekerken fark etmişsinizdir. Arabanın dışındayken terliyorum ama içine girdiğimde herhangi bir terleme durumu söz konusu değil. Çünkü aracın tamamında 5 katmanlı bir yalıtım mevcut. Öncesinde zaten komple bir aracın tamamı kauçukla kaplanıyor. Daha sonra üzerine 3 katlı bir triple pan uygulamamız var. Tekrar üzerine birkaç kaplama gelerek ve aynı zamanda tüm mobilya aksamının herhangi bir gıcırtı olmayacak şekilde iskeletleme sistemi yaparak kaza durumunda vesaire Arnavut kaldırımı yola girdiğinizde hem gıcırdamasını engellemesi ve aynı zamanda mobilyanın ilk günkü yapıldığı sağlamlıkta ve rigidlikte olmasını sağlamak amaçlı böyle bir uygulama yapıyoruz. O sebeple aracınızda kışın kayağa gittiğinizde rahatlıkla içerisinde üşümeden konaklayabilirsiniz ve yazın ufak bir hava sirkülasyonu sağladığınızda herhangi bir tavan klimasına ihtiyaç duymadan araç içinde konaklamayı ve uyumayı sağlayabilirsiniz. Aracın giriş kısmına geldiğinde sizi zaten muhteşem bir görsel karşılıyor. Çünkü her şeyin tam anlamıyla yerli yerinde gibi durduğu ve sağlam bir şekilde gıcırtı yapmadan durduğu bir alan ve bir o kadar da güzel bir renk uyumuyla sizi karşılamış oluyor. Aynı zamanda koltuğun bu kısmındaki normal sırtlıksız bir oturak grubu tercih ederek buradaki hareket alanını ciddi ferahlatmış oluyoruz. Bu arada duş kısmı buradan buzdolabının olduğu yere kadar geliyor. Sadece şurada bir paht kırmayla koridordaki genişliğin düşmesini engellemiş olduk ama içeride kullanım alanında zaten ciddi bir ferahlığı siz de görmüş oldunuz. Bu kısma geldiğinizde aracın birçok kısmında mobilya kısmına hani böyle görsel olarak baksanız da asıl önemli kısımlar detaylar oluyor. Örnek veriyorum kenardaki ovallerin dönülmesi ve dolap altlarındaki sivriliklerin tamamen yok edilmesi, basamak kısmındaki kısımların tamamen ovalleştirilmesi. Çünkü herhangi bir karavana çıktığınızda bu araçlar diğer BSA araçları gibi direkt düz zemin olarak başlamıyor. Arkadan işte olmasına kaynaklı şaft aktarması bu aracın biraz daha zemininin yükselmesine neden oluyor. Bu da bu kısımdaki kısımları sert bıraktığınızda olası bir ayak takılmasında ciddi kaza sonuçlarına sebep olabiliyor. Bunları da tamamen ovalleştirerek müşterinin sağlıklı bir şekilde seyahat etmesini sağlamaya çalıştık. Zaten arabanın içindeki diğer güvenlik önlemlerinden bolca da bahsetmiştim. Bu arada aracın şarj olayı şu şekilde oluyor. Arabanın ön tarafında motorun alternatöründen beslenen ve arkadaki aküyü şarj eden 40 amper saatlik bir şarj cihazımız yer alıyor. Bunun sayesinde yani bugün siz 1 saatlik bir yol gittiğinizde ortalama buzdolabınızı 10 saat rahatlıkla çalıştırabileceğiniz bir elektrik üretmiş oluyorsunuz.
Bunun da en büyük artısı arkada kullanmış olduğumuz lityum aküler. Çünkü lityum aküler yüksek şarj kapasitesine sahip olmasından kaynaklı yüksek oranda şarj edilebiliyor. Aynı zamanda örnek veriyorum, arabanın alternatörünü arttırdığınızda, daha güçlü bir alternatör taktığınızda da 100 ampere kadar şarj imkanını size sunabiliyor. Onunla beraber aracın tamamında üst tarafta komple güneş panelleri yer alıyor. Bunlar sayesinde araç konaklama sırasında zaten birçok ana ihtiyacınızı ve buzdolabını rahatlıkla çalıştırabilecek enerjiyi gün içinde depolayarak sizin herhangi bir şebeke kaynağına ihtiyaç duymanızın önüne geçmiş oluyor. İlave olarak herhangi bir örnek veriyorum, böyle elektrikten yeterli verimi alamadınız. Çünkü hava kapalı veya kar, kışın paneller kapandı ve arabayı da hareket ettirmiyorsunuz. Bu zamanda herhangi bir sizi tehlikeye sokmayacak şekilde dışarıdan harici 220 elektrik alarak akülerinizin tekrar şarj olmasını ve aynı zamanda oradaki radyatör sayesinde de herhangi bir akü ihtiyacı olmadan, yani kullanmış olduğunuz 220'yi direkt size 12 olarak kullandırarak aküyü devreden çıkaran bir sistem yer alıyor. Bu sayede de herhangi bir şekilde akünün döngü sayısını düşürmeyerek daha uzun yıllar bunu kullanabiliyorsunuz. Zaten normal bir lityum akülerde 10 senenin üzerinde bir kullanım imkanı sağlayabiliyor. 6000 kere tam anlamıyla doldur boşalt ve yarıya kadar doldur boşaltlarda bu süre çok daha yukarılara çıkabiliyor. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Değerli vaktinizi ayırdığınız için. Burada aklınıza takılan sorular olursa veya tasarımla ilgili görüşleriniz olursa hemen yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Bize ulaşmak istiyorsanız da Stone Karavan Google'a yazdığınızda zaten orada birçok iletişim bilgimiz çıkıyor. Veya Instagram hesabımızdan Stone Karavan yazarak oradan bize tekrar iletişim kurabilirsiniz. WhatsApp yoluyla da yaptırmak istediğiniz proje olduğunda bize oradan ulaşarak kafanızdakiler hakkında bilgi alabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler, sağlıcakla kalın.